Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte neler yapıyoruz, neler Stick Run oynuyoruz. Evet, artık klasik oyunlar oynayacağım. Ve bir like atın. Bakın bu oyun bir saattir açılmıyor, Allah belasını versin diyeceğim ve. Ya oğlum, ya kameranın yerine bakın ne geliyor ya. Ya bir siktir git ama. Kamera orada adam gibi durmuyor zaten. Bakın ben psikopat olduğum için oyunda da bu psikopat tipi aldım. Şimdi bazılarının anasını etmeye başlayacağız bugün. Ha, ses açsam sonra olmaz mı? Lanet olsun senin. Ama banka varmış, tamam mı? Evet, önde birazcık mobuz. Minecraft'ta noob değiliz, gerçek hayatta değiliz ama Stick Run'da nobuz. Niye biz arkadaşlar?
Neyse arasını ben de oynayacağım.
Yani niye arkadaşlar? Niye? Anlamadım. Az benim, bak benim troll olunca insan belli oluyor. Hatice Hatice kim ya? Hatice Hatice'yi döveceğim.
Abi ben
Ya bir sus tamam. Allah'ım ya, videoda çocuk gelirse böyle olur. Adam öldü mü lan? Videoda olduğum için kasıyor kasıyor. Ben baltam, ben yendim. Bak. Ana önümde. Lan nasıl önümde ölür? Hacker. Hatice Hatice ismini anlamayayım. Lan aşağıda troll suratlarını almayı çok istiyorum ama kendi troll suratımı kendim yaparım. Yo, baltam bunları kıramıyorum. Niye? Geberdim. Geberdim. Facebook'ta bugün oyunlar oynayacağım.
Hadi gel gel.
Evet, bugün Facebook'ta ne varsa oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Ne oynayalım? Oynamıyorum lan sana. Allah Allah ya. Adam hep önüme geçiyor, sonra ölüyor. Bak ben bunu video çekmiştim sanırım. Watch your ex. Vay anasını. Ben bunu çok seviyorum. Ama bak bu oyun çok güzel. Bilen bilir. Trollün dibine giriyorsun. Cerpe. Cerpe. Daha demin Troll 2'yi çektim.
Troll 2 videosunu çektim arkadaşlar. Şöyle gösterebilir miyim? Yüklüyorum şu an. Bakın Troll 2. Kuzen yer enişte. Evet. Bunu birazdan göreceksiniz. Aynı gün çektim. Daha demin çektim ya. Ne aynı gün ya? Aynı gün. Ya bakıyorum kamera. Ya bana kamera şöyle bakıyor ya, çok korkuyorum ya. Göz gibi oluyor bana. Ya böyle bir de böyle fırlar ya. Arkaya bir de fokuslanıyor. Sesi birazcık açacağım. Fokuslanma lan. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi hep bir bilgisayar konuşuyoruz. Günah lan. Hediye. Sana hediye seçim. Nasıl satayım? Bu gel lan buraya. Po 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 benim abi. Boksa gitmiş mi ya? Şeyler al. Göğüsleri al şimdi. Aa, nasıl sıçıyorsun ya? Böyle mi oluyor? Bu bok. Araba. Bu ne? Vay hain kadın. Ben çüş. Anne. Ne anne diyordu. Bas sana hediye verdim bebeğim. Bir diyor sikerim işte. Oha lan. Tam onu anladık da baltayı niye çıkarıyorsun? Psikopat adam. Psikopat. Ya eğlense yapma psikopat adam. Hı. Ulan. Delikten bak pam. Geberdi. Ne yaptık? Ne yapmadık? Ana! Sen daha demin erkeğe yaptın ya lan. Öldün lan sen. Amerikan şey neydi o? O kişi kaçtı ve verilecek. Çok iyi. Ayakkabı. Erkek ayakkabı sevmez ki, kadın sever. Oo! Ama bak bu kadın daha güzel yani. Boşuna uğraşma. Geber. Aa, Maytası olduk. Ha. Aa, prenses size böyle yapamaz. Ana kredi kartıyla almış. Kredi kartıyla mı aldın? Şu para gitti lan.
Ne güzel işte.
Erkeklerin işte korkulu rüyası. Aa maymun. Sen alma. Sen alma. Ey bana ne? Ne sana yapıyorum? Bak sana bak. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum maymun. Kadın. Ya dünya kara kara kadın. Geber çat. Hop bam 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 saçma. Koltuk. Hop be bak şimdi benim rüyam geldi. Ben hep rüyamda böyleyim. Şarkı hep kahraman. Bu kafa niye yok lan orada? Ana! E tamam da şey yapmadı. Biraz daha gerçekçi yapsaymış da. Şey böyle mermisini taksaymış. Şey neydi o? Füze miydi? Yok. Bozuk ama. Lan uçak gidiyor uçak. Bakalım uçak ne yapıyor? Abi bu uçak seni çok istiyor. Seni sevmiyorum ama ya. Ananı satayım, çok iğrenç. Keşke sen story yapsaydın. Ne yapacağım? Bir sürü kadınlar mı yapacağız? Köpek mi? Bak ben bunu bilmiyorum işte. Köpek balığı dedim de bilmiyorum bak. Diğerlerini biliyordum. Aa, ya bunun hap var altına. Sana ayakkabılarını alabileceğin yanında alacak biliyorsun. Sus. Ayakkabılar senin sonun olacak. O kadar çok ayakkabı senin hepsini aldım ama. Yak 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 yak. Bunların hepsi para ya. Oh değil. Ayrı soslu. Oh değil. Ya. Oh değil. İşte bu kadar öküz var. Aa, oradan aldım ben pisliklerini. Aa, bu komik geldi.
Arılarından çok iyi.
Ana bunlar gaymış. Bunların hepsi gay ya. Ben videoyu burada bitiriyorum.
Nasıl? Bu videoyu ben burada mı bir yapsam bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu anın belası kadın hiç takmayın siz. Hep erkek, hep erkek. Tabii ki de değil. Şöyle ne diyebilirim ha? Facebook'ta beni bulmak isteyenler için şöyle bir Facebook'umu her videoda gösterebilirim. Çünkü dediğim gibi benim bir grubum var. Gayet kapalı. Bana istek gönderenlere gruba katacağım. Minecraft hakkındaki tüm bilgiler var. Her neyse arkadaşlar. Mehmet Özde dediğim şey atın. Burada kaç hayvan var arkadaşlar? 3. Ben buraya yazmıştım sanırım. 3 hayvan. Saymayı biliyoruz herhalde. 3. Ama soruyu bil, hediyeyi kap. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu çok ayıp bir şey. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.